Roblox başlıyor.
Evet canlar, bugün Roblox'ta tüm kayıp kedi arkadaşlarımızı bulacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa. Bir varmış bir yokmuş. Kediler diyarında kediler çok mutlu yaşarmış. Her gün okula gidip gelip keyifleri yerinde gezerlermiş. Ama bir gün karşılarına kocaman dev kediler çıkmış. Ve o minnak kedileri kedi kafesine hapsetmişler. Olamaz, yardım edin diye ağlıyorlar, yazık.
Canlar, hikayede de duyduğunuz gibi bizim kedi arkadaşlarımızı tüm kedi kafeslerine hapsettiler. Biz de onları bulacağız. Aa, oynayabiliyorum bak bunlarla. Neyse arkadaşlar boş ver, bunlar güzelmiş.
Aa, çok güzel.
<laughs> Yumak bunlar sanırım, biz oynayabiliyoruz.
Hayır canım, olmaz.
Buralarda kedi kafesleri falan arayacağız, tamam mı?
Oyun odasına geldin diye.
Kedi kafeslerini bulduğumuz zaman arkadaşlarımızı kurtaracağız.
Oo.
Şu an sanırım daha oyun başlamadı. Biz başlangıç noktasındayız. Şuna da bir tane vurayım.
Nerede arkadaşlarımız, canım arkadaşlarım?
Yumak görünce dayanamıyorum, bir tane gördüm dostum.
Aha.
Bak oraya hapsetmişler, şimdi onu çıkartma. Aa, aa, bu ne? Bu ne?
Aa, bu bizi yakalıyor.
Kötü büyük kötü kedi varmış büyük, söyleyemedim.
Kötü kedi Şerafettin bu.
Ciddi söylüyorum, büyük kötü kediler falan var. Şuradan çıkabiliyor muyum?
<laughs> Hop, bir daha, bir daha.
Dur dur gel. Hanım geliyor mu? Bana mı geliyor?
Çabuk, yakalayacak seni.
Ya. Heyecan yaptım.
Bir daha, bir daha, bir daha. Heh, tamam. Aha.
Hayır, yakalayamıyor. Bak aşağıda aşağıda.
Soru işareti var kafasında. Nerede acaba bu diyor.
Ah, çok güzel. Şunu hızlı bir şekilde kurtaralım canlar.
Kurtar, kurtar, kurtar.
Bir arkadaşımızı kurtardık. Çık dostum çık. Mereo. Mereo'ymuş ismi. Bu tarafa gidebiliyorum sanırım. Bir dakika.
Evet.
Burada da... Ah! Ona nasıl çıkacağım?
Ama çıkamıyoruz. Hayır, yukarıya çıkman lazım.
Ay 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 ay, şuradan mı çıkacağım?
Şuradan, şuradan. Oradan öbür tarafa.
Tamam güzel. Büyük bir de kötü kediler var dostum.
At kafasına yumakları.
<laughs> Ay yukarıda da var. Diğer tarafta da var. Canlar bir sürü kedi kurtaracağız. Aymış ismi de bunun da.
Ay.
Güzel. Şuraya şunu itelim.
Hoppa. Hoppa. Bir daha, bir daha.
Güzel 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 güzel. Bu bölümde kurtarabileceğimiz kadar daha çok kurtaracağız ya. 10 tane, 20 tane, 30 tane tekstilli. Bu ne ya?
Tekstil işinde çalışıyorlarmış kediler. <laughs>
Kapalı şeyleri de açabiliyoruz etkinleştirip. Bu ne? Bir tane daha kurtaralım.
Ay, çık çık kardeş çık.
İnşallah şey gelmez arkamızdan. Kötü kediler.
Yamalar.
Bunun ismi de yamalarmış. Gelme dostum bir dakika.
Yamalıya benziyormuş belki.
Şurada bir ya. Şu kısımdan gideceğiz diye düşünüyorum.
Evet, zıpla hopla.
Güzel. 5. falan sanırım canlar. Bayağı seri kurtarıyoruz.
Porsuk.
Porsuğu da kurtardık. Bir tane de yukarıda var. Oraya nasıl gideceğiz bilmiyorum. Şuradan çıkabilir miyim? Güzel.
Evet, çok iyi.
Güzel dostum. Bunu da kurtardık. Dediğim gibi odalarda kedileri kurtara kurtara geçeceğiz.
Marshmallow kurtardık marshmallow.
Kurtardık yeni bir kediyi daha dostum. Buradan şunu açacağız. Güzel. Kapıları da kilitlemişler. Kurtaramayalım diye. Bu ne?
O karşıma şu topu at, topu.
Topu mu iteceğim? Ben gitmeyeyim bence de dostum. Burada var mı?
Ya ne olacak?
Burada da var canlar. Ya tüm kedi arkadaşlarımızı hapsetmişler. Çok sinirlendim bir anda.
Sen dur, sakin ol. Niye bağırıyorsun?
Niye bu kadar sinirlendim bilmiyorum bir anda.
<laughs> Sakin ol.
İskeleti de kurtardık. Güzel ama tipini gördün mü?
Evet, iskelete benziyordu.
<laughs> Burada bir sürü, sakın sakın dostum, hayır hayır hayır, beni yakalayamayacaksınız.
Hayır. Hayır, kaç. Kaç, geliyorlar.
Ben kedi lideri olarak hepsini kurtaracağım. Hop.
Bütün kedi kardeşler.
Bu ne dostum? Bir sürü de kedi var ya.
Ne çıkacak?
Kar tanesi.
Kar tanesi. Çok tatlı.
Güzel. Şunu da kurtaralım dostum. Buradan buraya. Güzel güzel, bir tane daha kurtardık.
Sen kimsin?
Bu kim?
Kimsin sen? Çık dışarı çık.
Canlar, kurtarabileceğimiz kadar çok kurtardık. Crescent. Bunu da kurtardık. Güzel. Başka yukarıda bir daha var sanırım. Şuradan çıkabiliyor muyum?
Bak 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 bak, orada biri çalışıyor bak. Biri çalışıyor, sakın yakalanma.
Peki nerede dostum? Burada yok.
Ama kapının düğmesi burada.
Aa, düğme varmış. Ben onu görmedim. Güzel. Aa, üstüne atlamışım. Onu nasıl kurtaracağım, takılmış.
Ay o şeyi tutuyor.
Aa, aldım kaçtım, aldım kaçtım. Kim o? Kim o? Birini daha kurtardık canlar.
Tam kurtar.
Bo.
Bo. Bak saklanıyor saklanıyor. Bo diye çıkıyor.
Bo. <laughs> Burada bir düğme daha varmış. Ona da gideceğiz. Hop. Güzel.
Hop işte burada. Kapıyı açtık mı? Ne kapısı açıldı?
Kapıyı açtık dostum. Yan taraftan bir yer açtık da buradan gizli kediyi de kurtardık.
Aa kardeş.
Bu da çok güzel oldu. Sosisli. <laughs>
Seni sosisli seni.
Dostum ben gidebildiğim kadar gittik diye düşünüyorum.
Hay bak adamın üstüne ineceksin.
Canım gitti. Yanlış yere düşmüşüm.
Hayır.
Ay ay ay, sıkıştırmayın beni.
Geliyor ama bunlar.
Başka var mı dostum? Sen etrafa baksana, var mı?
Ben bakıyorum şu an, göremiyorum.
Şunlar şeymiş biliyor musun? Canımı azaltıyor.
Eyvahlar olsun, biz onu mu açtık o zaman?
Hayır, yanlışlıkla ona bastım. Ben buraya geldiğimiz yer. Pardon pardon pardon.
Bak ah bir kedi mi gördüm sanki diyor.
Peki buradan nasıl çıkacağım? Şu an ne oluyor bilmiyorum canlar.
Buraya bas. Au, bir şey koyman lazım.
Buraya top getireceğim. Top getireceğim de çok zor. Yukarıda top var. Yukarıdaki topu gördüm. Git.
Evet, at bakalım onu. At bakalım onu.
Şöyle şöyle. Heh, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Kal orada.
Gitgide oyunlar daha da zorlaşıyor. Oraya bu şekilde geçemem diye düşünüyorum.
Miau.
Buradan yavaş yavaş gidelim canlar. Artık bu bir kedi şeyine döndü. Gurur meselesine döndü.
Tabi burada ne var? Satın al diyor.
Ha, satın almış. Almıyorum dostum.
Ama bir şey de bedava verin ya.
Biz kendimiz yaparız, merak etmeyin.
Aa.
Hepsini kurtaracağız. Bu kim? Bu yeni bir kedi geliyor canlar. Yeni bir kedi geliyor.
Ne geliyor?
Penny.
Penny.
Güzel. Peki buradan nereye gideceğim?
Canım.
Yukarıda yeşil bir anahtar gördüm. Oraya nasıl gidebilirim? Şuradan gidebilir miyim?
Oradan, hayır, oradan nasıl gideceksin? Zıplayamazsın oraya.
Ama yeşil anahtar var. Anahtar almam lazım.
Anahtarı almamız lazım ama oraya da zıplayamazsın. Nereden zıplayacağız?
O zaman şurada kapıya mı gideceğim?
İşte bu kapı. İşte bu da sapı.
Canlar kapıya gittik. Sanırım buradan gideceğiz. Şunu da kurtaralım. Diğer tarafta da bir kedi var. Onu da kurtaralım. Yukarıda da var mı? Yukarıda da bir yer var. Tüm kedileri almışlar. Zorlu zor. Özür dilerim.
Aa, ne yapıyorsun?
Au!
Düşüyorsun sürekli.
Au! Tamam, güzel.
Tam güzel diyor. Düşe düşe bir hal olduk.
Problem yok. <laughs> Şu an kimi kurtardım? Şeker ya. Sen şeker gibi bir kedisin.
Şeker.
Açtım açtım.
Açmışsın. Neyse ki bak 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 bak.
Güzel, yukarıya gitmem lazım.
Neyse ki bizim canımız gitmiyor, dört ayak üstündeyiz diye.
Sanırım inşallah öyledir canlar. Burada ne var?
Ama bir şey soracağım.
Aa.
Ne aldık?
Yiyebiliyorum. Bu çok güzel. Yemekleri falan yiyebiliyormuşum. Ben onu bilmiyordum.
Yemek yiyince canımız mı artıyor?
Canımız doluyor. Aynen dostum. Bak arada bulduğumuz yemekleri de yiyelim. Richie. Richie'yi de kurtardık canlar. Buradan aa, yeşile mi düşebilir?
Rich rich.
Bura neresi?
Hayır, nereye düşüyoruz? Burada başka bir yer.
Aa, buraya inelim mi?
Öbürünü açamadık ama. Kapıyı açamadık. Bunu da bil yani.
Bilmiyorum. Burada bir şansımızla denemek istiyorum dostum. Şuradan şunu da kurtarayım.
Ha, canım kedi arkadaşlarım.
Gel dostum. Ya kurtarabildiğimiz kadar çok kedi arkadaşımızı kurtaracağız. Kabarık.
Kabarık demek ki tüyleri kabarıkmış onun.
Olabilir. Şunu da kurtaralım dostum.
Hazır gelmişken sen de çık.
Hepsini hepsini hepsini.
La.
Aslan. Aslan gibi. Şuraya çıkabiliyor muyum? İnşallah çıkabiliyorum diyordum. Çıkamıyorum.
Hayır. Ay geliyor.
Anam. Anam fake attım. Kaç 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 kaç.
Kaç.
Nasıl çıkacağım oraya?
Kaç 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 kaç.
Yukarıdan mı çıkacağım? Ay. Oraya bir şekilde çıkmam lazım. Şu ne?
Elma vardı, elma yesene.
Yumurta falan al. Niye öyle bir şey oldu bilmiyorum.
Top atıyor. Yumak atıyor.
Şu an bunları da açabiliyorsak bilmiyorum canlar. Şu an açamadım. Robux istedi.
Robux.
Sebebini bilmiyorum. Peki şuradan gidip karşı tarafa geçebilir miyim?
Elma ye elma.
Elma yiyelim. Nem nam.
Ama hayır ya.
Şuraya gidebiliyorum sanırım. Bu güzel. Buradan geçiyormuşuz canlar. Hızlı bir şekilde şu son kedimizi de kurtaralım bu odadaki.
Gel kardeşim.
Bence eğlenceliydi. Yaralı. Ay kıyamam.
Aa, gözleri kıpkırmızı olmuş.
Burada bir şey var.
Şunun içinde ne var?
Kedi yatağı satın alabiliyormuşuz. Aç kapıyı dostum, aç kapıyı. Nereye geldik şimdi? Yukarıda bir kedi daha var canlar.
Oo, oyun odası.
Bir sürü kedi ya. Ben bunu anlamadım dedim ya, tüm kedileri alıp alıp koymuşlar kedi kafeslerine.
Her yer kediyle dolu.
Kaplan. Biraz önce aslanı kurtarmıştık.
Biraz önce aslan vardı, şimdi kaplan.
Şimdi kaplanı. Dostum pardon.
Ay.
Pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Şuradan şuradan şuradan.
Çok sinirli geliyor. Hayır.
Anam yakalanacağım gibi.
Ben de yakalanacağız zannettim ha.
Şuraya atlayacağım bence. Oradan bunu kurtaracağım.
Gel.
Güzel, karşı tarafa geçeriz artık diye düşünüyorum. Bu ne? Miausimu.
Mia Simu.
Değişik bir kedi kurtar.
Marshmallow.
Aa bak buradan yeşili aldık.
Şeker.
Yeşil anahtarı aldık.
Tamam, kapımızı açalım artık.
Çok güzel. Artık açabiliriz dostum.
Açılsın. Vay, burası da yeni oda mı?
Bence de yeni oda da dostum. Bir dakika, buralarda nereye gideceğiz? Şu karşıya.
Ortaya şey de itebilirsin.
Güzel. Güzel.
Elmayı da ye.
Elmayı da alalım.
Nam nam.
Nam nam. Yedik. Canlar sanırım tüm kedileri kurtarmış da olabilir. Çünkü buradan başka bir yere Stella'yı da kurtardık. Başka nereye gideceğiz?
Tatlım Stella. Karşıda var.
Aa karşıda var. Ah, güzel. Peki buraya nasıl çıkabilirim?
Hayır. Nasıl atladın sen aşağıya?
Kurtar bunu dostum. Ya bolca kedi kurtardık.
Kurtardın mı?
Zümrüt.
Renginden ötürü mütevellit verilmiş. Orada top top top.
Tamam. Buna top atmam lazım. Şu yeterli olur diye düşünüyorum. Git sen dostum oraya.
Hayır. İtele. Biraz daha iteleme lazım. Ha, durmuyor.
Tamam <laughs> durdu dostum.
Evet.
Tani kaç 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 kaç. Daha hala kedi varmış ya, ne kadar daha kurtaracağız bilmiyorum canlar. Çok fazla kurtardık. Petsy'yi de kurtardık.
Ya hepsini mi sakladınız ya?
Güzel. Burada da var değil mi? Peki ben oraya nasıl gireceğim?
Evet.
Ben oraya nasıl gireceğim?
Açıktan gireceksin. Açıktan gireceksin.
Yukarıdan gireceğim bence şuradan.
Açık kapıdan gireceksin.
Öyle mi diyorsun dostum?
Gir şuradan, açık kapıdan.
Aa, aynen haklıymışım. Bak açık kapıdan girip onu da kurtarabiliyoruz.
Gördüm çünkü.
Bu ne? Patlama. Patlamayı da kurtardık canlar. Şunu da kurtaralım.
Patlama diyorsun, patlıyor.
<laughs>
Çık üstüne. İlk defa bir esprime güldü, farkında mısınız?
Güzel. <laughs>
Gerçek canlar bilir.
Misites'ten.
<laughs>
Nasıl okunuyor bilmiyorum canlar. Ben öyle okudum. Peki burayı nasıl açacağız? Burası kapalı.
Hey, orası açık değil değil mi?
Aa, açıkmış. Ben kapalı sandım. Bu bildiğin açıkmış dostum.
Aa, yumurta.
Tut.
Değiştir.
Bilmiyorum ne işe yarayacak onu da bilmiyorum.
Niye tuttun ki? Elindekiyle değiştirmedi.
Bilmiyorum dostum. Aa, geldik bak.
Gobi.
Puppi. Başlangıç noktasına geldik.
Bütün kediler burada mısınız?
Bence bütün kedileri kurtardık canlar. Miyav miyav dostlarımızın hepsini kurtarıp geri başlangıç noktasına geldik.
Çok güzel. Harika.
Bence oyun çok tatlıydı. Siz de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.